Samsung Galaxy on nokta birin S Pen özelliğinden biraz daha ayrıntılı şekilde bahsetmek istiyorum. S Pen'le birlikte hemen S Pen'i açıldığında sağdan birkaç tane menü seçeneğini görmekteyiz. Bunlar S Pen'le birlikte kullanabileceğimiz ve kullanılması daha kolay olan, e, programlardır. Bunlardan hemen gözüme çarpan Photoshop Touch ve Polaris Office bulunmaktadır. Yine bu programları kullanırken S Pen sayesinde, e, bu programları daha kolay kullanabiliriz. Bunun yanında ben S Pen'le ilgili, e, Samsung Galaxy on nokta birin kabını açtığınızda size, e, birkaç tane uç seçeneği de vermektedir. Bunlardan gördüğünüz gibi iki tanesi beyaz, üç tanesi siyah. Tamamen hemen hemen özellikleri aynı olup sadece yedek uçlar, e, olarak görünmektedir. Bunların yerleşimi için aynı zamanda bir de içerisinden yüzük çıkmaktadır. Samsung, e, Galaxy on nokta birin S Pen'i altı, altı milimetre uzunluğuna sahip. Gayet tutulması kolay ve üzerindeki klikler sayesinde ekran görüntüsü bile almamıza yardımcı oluyor. Aynı zamanda ekranın fotoğrafını şurada görmüş olduğumuz şurada görmüş olduğumuz menü seçeneğinden yine yaparak hemen bir fotoğraf alabiliyoruz. Ki bence bunlar gerçekten önemli şeylerdir. Çoğu zaman aldığımız fotoğrafları hemen bir e-posta ile birlikte başka birine gönderebiliriz. Bunlar bizim için daha, e, sonuç odaklı, daha işlerimizi kolaylaştıran, e, çözümlerdir. Bunu da yaparken Samsung Galaxy on nokta bir işlet-, işlemcisine ve işletim sistemine güvenmektedir.